Allah'ım, çıktığım şu yolda bana verdiğin güçle beni faydalandır. Gücümü arttır. Amin. Esselamun Aleyküm ya Maturidi Hazretleri. Hakim olduğun Maveraünnehir'in kültür havzasında Hoca Ahmet Yesevi, Yunus Emre Hazretleri ve Hacı Bektaş Veli gibi büyük Türk alimlerin yetişmesine vesile olduğun için ruhun şad olsun. İlimde ve bilimde senin gibi alimleri yüce Türk milletine bağışlayan Rabbime şükürler olsun. Selamun aleyküm.
Esselamu aleyküm.
Bu divanın sahibi kim?
Beyler!
Beylerin aslı kim?
Türkler!
Türklere ne gerek?
Birlik!
Birlik neyle olur?
Sırra!
Sen sırra vakıf mısın?
Evet!
Saklamaya hazır mısın?
Ölene dek!
Öyleyse yolundan sapana
gök girsin, kızıl çıksın!
Buyurun oturun. İkinci Yaş Ulular Meclisi yeni adıyla Beyler Divanı'nın ilk oturumuna hoş geldiniz.
Bugünkü oturumumuzda öncelikle yatırım ortamlarımızın iyileştirilmesi ve başlangıç için ortak bir sigorta şirketleri birliğini tesis edelim ki ticari işlemlerimiz güvence altına alınsın. Diğer yandan gündemimizin birinci maddesi olarak küresel çapta pandeminin de etkisiyle ortaya çıkan yeni bir sorunu üst başlık olarak belirledim. Önümüzdeki 10 yıllar boyunca dünya büyük bir gıda krizinin içine girecek. Türk ulusları tarımda yeni bir hamleyle süper tohumlar yetiştirmeyi ve hayvansal üretime yönelik temel birimleri geliştirmeyi hedeflemelidir. Gıda sadece maddiyatla alınabilecek bir durumdan çıkacak, maddi getirisinin az olduğunu düşündüğünüz ya da değersiz gördüğünüz zirai üretimi ve lojistik dağıtımı geliştiremezsek aç kalacağız. Sonunda petrol içerek, uranyum yiyecek ve üstüne de gaz çeker hale geleceğiz.
Baskın, baskın, baskın! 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 Atla, atla, atla! Aracı koruyun! Dikkat et! Kolla kendini, kolla! Arka tarafta! İndir onu, indir! Sola bak! Yakala! Levyeyi getir. Temur Turan canlı ele geçirildi.